Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hayvanlarımızın yanına geldik. Horozlarımı tek tek yıkadım yine. Ee, inanılmaz sıcak. Yani Antep meteorolojide kırk kırk bir gösteriyor büyük ihtimalle ama arabalarda gelirken kırk dörtleri kırk beşleri görüyoruz. Hele hele arabayı güneşe bırakmayın. kırk yediler kırk sekizler oluyor arabada. Of, inanılmaz bir sıcak. Bakın ancak güneş batmaya yakın geldim. Yarım saati geçti gelelim, hayvanlarla uğraşıyorum. Ağzına, burnuna, ayaklarına, her yerine baktım. Baktığımın kontrolünü yaptığımı bir de yıkadım bıraktım. Şu an etrafta dört tane horoz var. Yıkadığım için sadece o suyuyla ilgileniyorlar. Dövüş falan akıllarına gelmiyor. Bakın hemen arkamda da bir tane var. Bu tabi yıkadım. Bu dev horozum benim. Toprak banyosuyla meşgul. Her yerini çamur etti. Şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Güzel. Buralarda ıslaktı zaten. Ya şu inanılmaz faydalı arkadaşlar. Yani kanatlı türlerine, özellikle tavuğa, horoza şu toprak banyosu. Güvercinler genelde suda banyo yaparlar, kuşlar. Ama tavuklar e, şunu yapınca çok sağlık bulurlar arkadaşlar. Toprakta toprak banyosu yapmaları gerekir her zaman söylüyorum. Söylemişimdir, söylüyorum yine de. Ee, küçük de olsa bir toprak alanda arkadaşlar, e, herkesin bahçesi olmayabilir ama küçük kendi elinizle kovalarla taşıdığınız, taşıyacağınız bir e, birkaç kova toprak bile bunu yapabilir diyelim. Şurada Tosimiz var. Benim Çapar'la İzmirli'nin oğlu. Hala yeni yeni erkekleşiyor arkadaşlar. Geçen hafta bir baş tutmuştu, tavuklara tutmuyordu baş. Çünkü dokuz aylık hep tavukların arasında büyüdü. Erkekleşiyor gibi. Ee, iyi gidiyorlar. Civcivlerimizi de çıkardım ama azıcık suladım bunları. <laughs> Lan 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 acı gezin gezin. Gezin gezin. Adamlar dört tane kalmıştı. İki horoz iki tavuk. Bunları da çıkarıyorum ki yeşilliğini yesinler. Efendim taşını toprağını yesin. Bakın burası şu beyaz kum, inşaat kumu arkadaşlar. Bundan da yiyorlar. Özellikle burada çok gezer yerler arkadaşlar. Abi sus ya. Allah Allah. İşte bunları da biraz su tuttum çünkü gerçekten çok sıcak. Bütün hepsinin sularını yeniledim arkadaşlar. Bakın. Yok, içeri girmeyeyim. Girersem bunlar birbirine düşer horozlar. Çünkü yavaş yavaş kuruyorlar. Bak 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 bakın birbirine doğru yelteniyorlar. Evet, olmaz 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 olmaz. Oy toy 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 toy. Hayır hayır hayır. Gel abi.
Gel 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 gel. Hayır hayır. Burada da İzmirlimiz var. Ha bu elimdeki İzmirlinin abisi. Yani kardeşi. Bunu da yıkadım. Şşt. İki dakika durdurayım da arkadaşlar şunları <laughs> yerlerine koyayım, yoksa birbirine düşecekler. Evet arkadaşlar, en azından kucağımdakini yerine koydum. Bu hayvanlarım birbirine düşerse müdahale edebileyim diye. Bu da gerçekten bir tüye girip çıkarlarsa çok güzel olacaklar arkadaşlar. Şunun boyuna posuna vay vay vay. Güzel olacaklar. Hepsi tüye giriyor zaten. Feke giriyorlar. Fekten çıktıklarında büyük ihtimalle Aralık, Ocak'ta falan tamamen tüye girip çıkmış olurlar. Güzel olur. Bu arada taşla horozların taşının düşüp gelmesiyle ilgili geçen beş altı ayda gelir, gelebilir demiştim. Bir arkadaşım itiraz etmişti. Olabilir ama şöyle bir ekleme yapayım. Arkadaşlar, genç horozun taşı belki erken gelebilir, beş altı ay. Kart horozun taşı arkadaşlar bir senede bile gelebilir. Yani adam bana hani direkt şöyle bir şey yazmış. Acemi misin ne? Horozun taşı beş altı ayda mı gelir? Sanırım daha erken gelir demeye çalıştı. Erken gelir mi ya? Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı horozların taşı kırıldıktan sonra gelmeyebilebilir. Öyle köse kalır. Yok işte şu yemi vereyim, bu yemi vereyim. Gelmeyebilebilir. İçinden oyulan taş gelmeyebilir arkadaşlar. Ben bunu dokuz on kere yaşadım ya. Şimdi ben bir yıllık iki yıllık beslemiyorum ki. Ben yirmi beş yıldır, hatta yirmi beş yılın üzerinde oldu. Bu hayvanı besliyorum. Kaç defa horozlarımın taşı kırıldı. Gelmeyen de oldu. Gelip çok geç gelen de oldu. Şimdi üç yaşındaki bir kart horozun taşı belki bir senede bile gelebilir. Erken de gelebilir. Ama minimum beş altı ay bana göre. Sizler farklı biliyor olabilirsiniz. O yüzden güzellik yarışına hazırlayacağınız horozu ha taşı olmadan da gö- götürebilirsiniz. Ama elinizden geldiği kadar kafes dövüşü yaptırmayın. Yani aman açık unutmayın. Özellikle o dönemlerde kırılıyor. Hayvan tahtaya vuruyor. Tahtaya vurdukça taşı düşüyor. Özellikle orada düşer. Kaç defa yaşadım ben bunu. Açın bakın, bundan yirmi otuz video önce çaparın taşı düşmüştü. Nerede düştü? Kafes dövüşü yaptı, düştü.
Ha çaparı verelim iki ay oldu. İki ayda var ya yarım santim bile gelmemiştir. Hatta belki hiç gelmemiştir. Öyle arkadaşlar bir bilgilendirme yapayım dedim. Yani horozun taşı kırılacak da yerine gelecek de uuu, çok uzun işler. Ha taş olmadan da tabii ki güzellik yarışına gidebilir. Düzelir, iyileşir orası, götürebilirsin. Tek taşıyla bile güzellik yarışına girebilir. Değil mi adamım? Lan oğlum nasıl bir devsin la? La nasıl bir devsin la? Vallahi seni özledim ya. dört ay bir yerde kaldı arkadaşlar. Yavrusu alındı üç dört ayda. Vallahi özledim ya şu boyu posu. Özledim duruşu, şekli. Ya dur da fotoğrafını çekeceğim. Çakal seni ya. Hayır. Onlar içeri girsinler. Biz bunları şöyle bir inceleyelim. Arkadaşlar Adıyamanlı horozumla biliyorsunuz Malatyalı tavuğumun oğlu. Üç oğlu vardı. İkisini sattık. Aldılar, satmayacaktık da kıramadığımız kişiler isteyince verdik. Tek bu kaldı. Üçü de çok iyi çıktı. Bunun yavrusu alındı. Diğer iki tane sattığımın ne yazık ki biri ölmüş, biri var, duruyor. Biz de bunu emanete vermiştik, aldık. Daha da böyle şey yapmak istemiyorum. Ben de yavrusunu alabilirim. Değil mi lan? Adam boylu, fizikli, eli güzel. Tek eksiği arkadaşlar sistem hiç yok bunlarda. Yani bunlar düz, dik hayvanlar. Düz, dik hayvan bunlar. Ee, işte bunlara sistem katmaya çalıştım. Neyle? Bunların annesi şimdi bir yerde damızlıkta. Babaları ölmüştü. Ee, anneleri ne sistemli bir horoz vuruluyor. Ben de İzmirli tavuğum da sistem yapmayan bir e, yavru türü veriyor. Ona da sistemli horozu getirdim içeride. Geçen videomda göstermiştim. Oğlum ya maşallah sana ya. Yani bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Kesin olacak diye bir şey de yok arkadaşlar. Bazen tutmuyor. Çok iyi bir tavukla çok iyi bir horoz tutmuyor. Olmayabiliyor arkadaşlar. Biz maksat deniyoruz. Denemeye devam. Bu bizim hobimiz yani. Denedik olmadı deriz. De- devam ederiz. Her sene farklı farklı yavrular büyütmeye, yetiştirmeye ee, çalışıyoruz. Olur olmaz. Bilemiyorum. Herkes iyi diye besliyor. Kimse kötü diye besliyor mu? Beslemiyor. Değil mi lan? Kızlar, tavuklarım çok şükür kurku bıraktılar. Yumurtaya başladılar.
Ee, inşallah. Bak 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 gelişe bak gelişe. Hiç adam gibi yürüyor ya. Oğlum. Horoz mu ki ya? Horoz musun sen? Adam gibi yürüyor adam. İnanın yasak olmasa şöyle bir beş on dakikalık şeyi atarım arkadaşlar. Yani gösteririm e, provasını. Taramalı. <laughs> Hem sert hem her kalktığında üç el vurmadan inmez. Tırr. Yani geçen hatta şu İzmirlimle yaptım. İzmirlim de sistemli bir hayvandır. Genelde sistemli horozlar düz horozlara ters gelirler. İzmirlim hızlı ve sistemli. Ee, şey yani aslında bu da bir dik dövüşen horoz da biraz daha böyle sarılıyor. Bu sarılmaz hiç. Bu eli sert. Yani sert elle indirmeye çalışıyor. Bir üç dakika yaptım. Hemen bir tane o taramalıdan vurdu. Yapıyor yani onu. Yani insanın gözünü doyuruyor. Değil mi lan? Çakal, horoz güzeli adam. Vay vay vay. Ne oldu? Ne oldu? Çok çamur ettin kendini. Çok çamur ettin oğlum. Zaten İzmirli tavuğumun içinde, o da üç kardeşti biliyorsunuz. Hafif sistemi var gibi olan dediğim bu. Sanırım babasından geçik. Yoksa e, anne genelde şey dik horoz. Aynı bunlar gibi dik atıyor. Bunda da tam sistem yok yani. Hafif sistem. Böyle boynunu boynuna doluyor. Ee, dönüp arkadan vurmaya çalışıyor genelde bu. Ama şey hiç fırsat vermedi ona. Bu hep kendinden uzak tuttu. üç dört dakika yaptım. Normalde bu dönemde yapmam ama iki tane küçük küçük prova yaptım. Evet arkadaşlar, bir de içeri gideceğim ama şunu alıp da gideyim. Gel oğlum gel. Gel hele gel. Gel. Gel gel. Gel içeri gir hele. Şş, içeri gir hele. Dışarıda İzmirli ile kalma. Sen dövüşüyorsun yoksa. Gel. Gel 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 gel. Aman sana zarar gelmesin. Heh. Evet, bu yavrularımız da büyüyor. Tavuklaşıyorlar iyice. La civcivler vallahi şöyle biraz dövüşmeseniz var ya, sizi dışarıda bırakacağım ama dövüşüyorlar arkadaşlar. Oo, erkek oldun iyice ha.
Bu arada arkadaşlar bakın. Gel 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 gel. Bu şu taşı bir iki güzelliği olan horozumu getirdim. Bakın arkadaşlar. Ee, dedim bakım çok iyi değil. Hırıltısını aldık arkadaşlar. Bak hırıldama, hırıltı falan yok. İzmirli tavuğumuzla beraber, İzmirli de şurada. Artık bunları yan yana koyduk. Ballı burada kalacak. Yapma ya. E sen yem kabını düşürmüşsün. Geç oğlum dur. Vay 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 bak kırmış. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kırık kırık kullanacaksın. Bakın yemi dökmüş. Sana yem atmak yok. Suyun var mı? Dolu. Soğuk suylarını getirdim. Evet arkadaşlar. Bu yavrumuz. Şu da İzmirlimizin teki, biraz önce içeriye koydum. Bunu da yıkadım. Bunu da yıkadım. Yıkamadığım bir ballı kaldı. Ballımız burada. Adam. Ballı adam. Ballı oğlum. Evet, bu adamı yerine koyacağız. Yoksa Tosi ile de dövüşür. Gel hele oğlum. Gel. Gel hele gel hele gel hele gel hele gel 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 gel. Oğlum hep toz oldu la her yer. Bir dışarı çıkayım. Evet arkadaşlar. Yani durum bu. Onlarla ilgilenmeye geldik. İlgileniyoruz. Evet, on dört dakikayı da geçirmişiz. Bugünlük bu kadar diyelim. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere.